Merhaba arkadaşlar. Bazı tarihselciler sık sık ve bazı selefiler Allah'ın varlığının delillerinin ve e, nübüvvetle ilgili, yani İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğu meseleleriyle ilgili verilen delilleri gereksiz görüyorlar ve şöyle bir argüman ortaya koyuyorlar. İşte ilk dönem sahabeler böyle delillere ihtiyaç duymaksızın, böyle delillere başvurmaksızın inandılar. İşte biz onları örnek almamız lazım. İlk dönem Müslümanları örnek almamız lazım. Onlar gibi e, İslam'ı tanımamız lazım. Dolayısıyla bu delil gösterme işi bir bidat, sonradan ortaya çıkan bir şey. İlk dönem Müslümanlar fideisti diyorlar. Fideizm herhangi bir delil göstermeksizin bir şeye inanmak. Şimdi ben bu yaklaşımın e, ciddi hatalı olduğu kanaatindeyim. Her şeyden önce insan psikolojisiyle ilgili önemli bir unsuru kaçırıyor. Bir kişi yeni bir dine, özellikle ilk dönem Müslümanlarda, yani baskı göreceği, kendi çıkarına ters olan bir dine inanması için bir motivasyona ihtiyaç duyar. Motivasyonlar işte ya çıkar hedefli olabilir, ya baskı unsuruyla olabilir, ya da bir şeye rasyonel bir takım gerekçelerle veyahut duygusal gerekçelerle inanma sonucu e, açığa çıkabilir bu motivasyon. Şimdi ilk dönem Müslümanlarda bir e, çıkardan bahsetmek mümkün değil. Özellikle İslam'ın yaygın olmadığı dönemde. Elbette sonra e, yayıldıktan sonra bazı Müslümanlar, ki bunlara tabii münafık e, deniyor, e, inanmadığı halde inanıyormuş gibi çıkardan dolayı davrandılar. E, korkudan da inanmış gibi davrananlar belki olabilir. Ama tabii ilk dönem Müslümanları bu şekilde açıklamak, yani İslam'ın azınlıkta olduğu dönemdeki e, Müslümanların İslam'ı seçmesini bununla açıklayamayız. Dolayısıyla ya duygusal ya da akli bir motivasyon devreye girmesi gerekiyor. Duygusal motivasyondan kastım rasyonel olmayan psikolojik nedenlerle e, din değiştirmeleri ve bu dine yönelmeleri. Böyle insanlar olabilir elbette ki ama psikolojik şeyler genelde kişinin status quo, yani bulunduğu inancı korumaya çalışır. Kişi psikolojik inancında bulunduğu inancı korumaya çalışır veya o inanç kendisine baskı yapıyorsa onu otomatikman reddeder. Ama yeni bir dine geçmek için bir şekilde o dinle ilgili olumlu bir kanaat oluşması gerekir. İşte bu din çok yaygınsa, işte çok prestijliyse, yüksek bir kültüre sahipse bununla bir bağlantı, e, duygusal bir bağlılıkla bu dine geçebilirsiniz. Nitekim bence Uzak Doğu'da Hristiyanlığın çok büyük yayılmasının sebebi Uzak Doğulu insanın Batılıların grubuna girmek istemesi, oradaki o Hristiyanlığı aynı zamanda Batı kültürüyle özdeşleştirilmesi. Şimdi ilk dönem İslam'a gittiğimiz zaman böyle bir motivasyon da göremiyoruz. Yani sonuçta az birkaç insanın, Hazreti Muhammed ve çevresindeki birkaç sahabeden oluşan bir grubun inandığı bir dinden söz ediyoruz. Burada böylesi bir duygusal motivasyon bulmak çok zor. Vardır elbette ki birileri. Ama mutlaka işte bu üç kategori zorlama, korku, yani negatif duygularla inanıyormuş gibi görünme, pozitif çıkar amaçlı inanıyormuş gibi görünme ve irrasyonel, yani duygusal bir şekilde İslam'ı seçmeyi devre dışı bıraktığımız zaman geriye elbette ki akli, rasyonel gerekçelerle İslam'ı seçmek kalıyor. Şimdi burada diyecekler ki ya ilk dönem Müslümanlar nasıl inandılar o zaman? Nasıl bir rasyonel gerekçeleri vardı? İşte ne gördüler? Burada çok şey söylenebilir ama benim şahsi kanaatim Hazreti Muhammed'i gördüler. En önemli farkın bu olduğu kanaatindeyim. Şimdi bir kişiye, Hazreti Muhammed'i tanıyan bir kişiye gelip ben peygamberim dediği zaman üç tane opsiyon kalıyor elinde. Ya Hazreti Muhammed'in akli dengesinin yerinde olmadığı kanaatine varacak. İşte Mecnun hipotezi diyebileceğimiz hipotez. Bu akli dengesinin yerinde olması, işte cinlerin etkisine girdi diye de düşünülebilir. O dönemki özellikle yaygın paradigmada. Veya akli dengesi yerinde bir, bir sinir hastalığı var denebilir. İkincisi dolandırıcı olmakla suçlanabilir. Yalancı hipotezi diyeceğimiz hipotez. Üçüncüsü de gerçekten söylediğinde haklı, peygamber olduğuna inanılabilir. Şimdi o dönemde Hazreti Muhammed'i özellikle tanıyan, onunla otuz kırk yılını ömrünün geçirmiş insanlar bu hipotezleri bizden çok daha iyi değerlendirebilirler. Yani Hazreti Muhammed'e baktıkları zaman gerçekten yalan söyleyip söylememekle ilgili bir motivasyonu olup olmadığını, gerçekten güvenilir bir insan olup olmadığını bizden çok daha iyi e, deneyimleyebilirler. Ve elbette ki e, akli dengesinin yerinde olup olmayacağını da hem Kur'an'ın indiriliş sürecinde hem Hazreti Muhammed'in tavırları, davranışlarından e, görebildiler. Hem süreç boyunca onun göğüs gerdiği sıkıntılar karşısındaki mücadelesine tanık oldular. Tüm bunlar bu üç hipotez içerisinde benim şahsi kanaatim önemli sayıda Müslümanın e, Hazreti Muhammed'in akli dengesi yerinde olmadığı ve yalancı olduğu hipotezlerini eledikten sonra geriye kalan hipotez olan İslam'ı seçtiklerini, yani Hazreti Muhammed'in peygamber olduğuna iman ettiklerini e, düşünüyorum. Elbette ki tabi o dönemdeki Kur'an mesajının içeriği, getirdiği devrimsel mesaj, onların kendi ahlak ve yozlaşmasında sunduğu çözüm de gene bunu ilahi bir metin olduğuna ikna etmiş olabilir. Gene o dönemde ciddi anlamda bir e, edebi kültür oldu ama Kur'an'ın bu edebi kültüre aşkın bir yön gösterildiğinden söz ediliyor. Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman ki dediğim gibi ben bu üç opsiyon hipotezinin çok güçlü bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bütün bunları birleştirdiğimiz zaman o dönemki çoğu insanın aklını kullanarak, mevcut durumu değerlendirerek Müslüman olduğunu, olması gerektiğini düşünüyorum.
İlk dönem Müslümanlar delilsiz bir şekilde inandı diyenlerin bu Müslümanların hangi motivasyonla, hangi gerekçelerle, hangi psikolojik yönlendirmelerle Müslüman olduğunu açıklamaları gerekiyor. Öyle sadece bir laf olarak evet ilk dönem Müslümanlar böyleydi diyerek bu iş çözülmez. Ben böyle bir şeyde açıkçası yapanı görmedim. Tarihselciler de böyle bir şey yapmıyorlar. Ama bu önemli bir soru. Eğer ki Müslümanlar din değiştirmek kolay değil. Öylesi zor koşullarda din değiştirmek kolay değil. Bu kadar çok insanın niye e, İslam'ı seçtiğini açıklamak lazım. Rasyonellik bir açıklama. Aslında makul bir açıklama. Ben şahsen bir grup, yani tamamı olmasa da bir grup insan için bu dediğim üç hipotezi göz önüne alarak İslam'ı seçtikleri yaklaşımını çok makul buluyorum. Elbette ki münafıklar da vardı. Çıkar için veya korkudan dolayı Müslümanmış gibi görünenler vardı. Ama özellikle ilk dönem Müslümanlar için azınlıktayken bu hipotezler ele alınamaz. Dolayısıyla rasyonellik bana en makul pozisyon gibi geliyor. Yani sahabenin ben önemli bir kısmının delillere, akli e, düşünce, illa bu felsefe dilinde ifade edilmek zorunda değil, akli gerekçelerle İslam'ı seçtiklerini düşünüyorum. Bu yaygın söylemin doğru olmadığını düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.